Evet, bugünkü okuduğumuz yer Şura suresi 78. ayetten devam ediyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın duası var. Allahu Teala'ya niyazı var burada. Çok dikkatlice okuyalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O Allah ki beni yarattı, sonra da bana o hidayet eder. Ve o ki bana o yedirir, o içirir. Hastalandığım zaman da bana o şifa verir. Ve o ki beni öldürür, sonra beni yine diriltir. Ve o ki ceza günü ben onun günahımı affetmesini niyaz ederim. Ey Rabbim, bana bir hüküm ver ve beni salihlere kat. Ve bana sonrakiler içinde güzel bir nam ver. Beni hayırla yad etsinler ve beni naim cennetinin varislerinden eyle. Babama da mağfiret buyur. Çünkü o yanlış gidenlerden idi. Ve utandırma beni diriltecekleri gün. O gün ki ne mal fayda verir ne oğullar. Ancak Allah'a selim bir kalp ile varan başka. Hem muttakiler için cennet yaklaştırılmış, azgınlar için de cehennem horlatılmıştır. Ve onlara denilir, nerede o taptıklarınız? Allah'tan başka olarak nasıl size yardım ediyorlar veya kendilerini kurtarıyorlar mı denilmekte. Ve arkasından hep onlar o cehennemin içine fırlatılmaktadır. Ve iblis ile bütün orduları birbirleriyle çekişirken şöyle demektedirler. Allah'a yemin olsun ki doğrusu açık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü sizi alemlerin Rabbi seviyesinde tutuyorduk.
Ve bizi hep o günah işleyenler şaşırtmıştı. Bak şimdi bizim için ne şefaatçiler var ne de yakın bir dost. Bari bizim için geriye bir dönmek olsaydı da müminlerden olsaydık. Şüphesiz bunda mutlak bir ayet var. Öyle iken çoğu mümin olmadı. İnsanların çoğu mümin olmadı. Ve şüphesiz ki Rabbin o öyle aziz, öyle rahim ki. Nuh kavmi gönderilen Resulleri yalanladı. O vakit ki kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun. Ben size gönderilmiş emin bir Resulüm. Gelin Allah'tan korkun, bana itaat edin. Buna karşı ben sizden bir mükafat da ecir de istemiyorum. Benim mükafatım ancak alemlerin Rabbine aittir. Gelin Allah'tan korkun, bana itaat edin. A dediler, hiç biz sana inanır mıyız? Senin ardına hep o sıradan olanlar düşmüş. Benim ne ilmim olabilir dedi. Onlar ne yapıyorlarmış? Sizin şuurunuz olsa onların hesabı ancak Rabbime aittir. Hem ben iman edenleri kovmaya yetkili değilim. Ben ancak açık bir korkutucuyum. And ederiz ki dediler, eğer vazgeçmezsen ya Nuh mutlaka ve muhakkak taşlananlardan olacaksın. Nuh da dedi ki, ey Rabbim, anlaşıldı ki kavmim beni yalanladılar. Artık benimle onların arasını nasıl ayırt edeceksen et de bana ve beraberimdeki müminleri kurtuluş ver. Bunun üzerinde biz de onu ve beraberindekileri o dolu gemide kurtuluşa çıkardık. Sonra da arkasından kalanları boğduk. Şüphesiz bunda mutlak bir ibret var. Öyle iken çoğu mümin olmadı. Ve şüphesiz ki Rabbin o öyle aziz, öyle rahim ki.
Evet, görüyorsunuz ya, ayetler ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Yani insan okudukça duygulanıyor. Bizlere ne kadar büyük öğütler var. İbrahim Aleyhisselam duasından bahsetti önce, ondan bahsedelim. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz ulul azim peygamberlerden. Yani beş büyük peygamberden. Beş büyük peygamber kimlerdi? Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti İsa Aleyhisselam ve hepsinden daha büyük peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Burada İbrahim Aleyhisselam aynı zamanda Peygamber Efendimizin ceddi. Biz her gün namaz kılarken salli barik okuyoruz ve İbrahim Aleyhisselam'a da dua ediyoruz. İşte İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostuydu. Halilullah lakabını almıştı. Allah onu dost ittihaz etmiş. Biz de aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan gidenleriz elhamdülillah. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a bağlılığı son derece kuvvetliydi. Allah onu çok seviyordu. Ve duaları da çok tatlı. Biraz önce okuduk ya. Ne diyordu dualarında? Ya Rabbi diyor, ey Rabbim bana bir hüküm ver ki ve beni salihlere kat. Demek ki biz duamızda salih olmak için dua edeceğiz. Yusuf Aleyhisselam da ne diyordu? Bir duasında Teveffeni Müslümen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihlerle beraber eyle diyordu. Bizler de salihlerle beraber olmak, salih olmak için dua edeceğiz. Allah'ın sevgili kulları olmak için. Ve bana sonrakiler için güzel bir nam ver diyor. Şimdi biz hepimiz ölüp gideceğiz. Ama öldükten sonra bizim hakkımızda insanlar nasıl konuşacaklar? Bu önemli. Ya çok güzel bir insandı, dini bütündü, doğruydu, dürüsttü, insanların hayrına koşardı, çok hayırlı bir insandı, iyilik severdi diye bizi hayırla yad ederlerse Peygamber Efendimiz bir insan hakkında böyle çok sayıda iyi konuşan şahit olursa diyor Allah o kula azap etmez diyor. Biz öldükten sonra bizim hakkımızda ne diyecekler? Bu çok önemli. Ve dualarımızda da Ya Rabbi vec'alli lisane sıdkın fil ahirin diye dua etmemiz lazım. Ya Rabbi beni benden sonrakilere hayırla yad ettir. Kötü adamdı derlerse iş kötü. O zaman çekeceğimiz var. Ve beni naim cennetinin varislerinden eyle diyor. Babasına da dua ediyor. Ve beni utandırma diyor. Diriltileceğim gün diyor. Öyle ya, ahirette biz ne yapacağız? Huzura çıkacağız. Milyarlarca insanın huzurunda Cenab-ı Hakk'a hesap vereceğiz. Eğer günahlarımız ortaya dökülürse orada vay halimize, utanırız. Ama Allahu Teala bir kardeşin, din kardeşin ayıbını örtersen diyor hadis-i şerifte, Allah da kıyamet gününde, hesap gününde senin ayıbını örter diyor. Öyleyse biz insanların ayıbını açmak için değil, örtmek için çabalamalıyız. Ondan dolayı da gıybetten kaçmak lazım. Gıybet maalesef biz insanların çok yaptığı bir iş. Gıybet başkalarının ayıbını ortaya dökmektir. Biz hemen mani olmalıyız. Gıybet konuşuluyorsa ya başka konular konuşalım, bizim bir günahımız bize yeter diyebilmeliyiz. Böyle dersek başkasının ayıbını ortaya dökmek isteyenlere karşı durur da sözü değiştirirsek ayıbını örtmüş oluruz. Hesap gününde de Allahu Teala bizim ayıplarımızı ortaya dökmez değerli kardeşlerim. Çok önemli bir konu bu. Rabbimiz hepimizin günahlarını affeylesin. O gün diyor ne mal fayda verir ne de oğullar. O gün ne olursan ol. İster kral ol, ister çok zengin birisi ol, ister çok aşireti kalabalık biri ol. Dünyalık ne olursan ol, Allah'ın katında onların hiçbir değeri yok. Allah için ne yaptıysan kıymet o. Allah'a selim bir kalp ile varan kurtulacak. Selim kalp ne demek? Allah'ın sevgisiyle dolu, yumuşak, huzurlu, iman dolu kalp demek.
Ancak Allah'a selim bir kalp ile varan başka. Hem muttakiler için cennet yaklaştırılmış, azgınlar için de cehennem horlatılmıştır. Ve onlara denilir ki, nerede o taptıklarınız? Ve şeytanlar o gün birbirlerine düşecekler. Hiçbir yardım da edilmeyecek. Ve Nuh Aleyhisselam'ın hakkında burada bahsetmiş. Nuh Aleyhisselam da büyük peygamberlerdendi. Biraz önce söyledik. <coughs> O da insanları Hakk'a davet etti. Hem de çok uzun bir süre. 950 sene. 950 sene doğru mu? Doğru. Kur'an'da geçiyor yani. Kesinlik var. Eski insanlar çok yaşarmış. İlk insanlar daha doğrusu. Hem nesillerin çoğalması için hem de Allahu Teala o insanları daha güçlü, kuvvetli, uzun ömürlü, uzun boylu yaratmış. İnsanoğlu kıyamete yaklaştıkça hem yaşı küçülüyor, yaşama süresi azalıyor, hem de boyu küçülüyor. Biz dedelerimiz çok bizden daha uzun boyluydu. Ama biz küçülüyoruz bakınız. Belki bizden sonraki nesiller daha küçük olacak. Kıyamet yaklaştıkça böyle bir durum var. Ve 950 sene insanları Hakk'a davet etmesine rağmen, ey insanlar gelin Allah'a kulluk edin. Allah'tan başka ilah yoktur. Ben onun peygamberiyim. Benim sözümü tutun kurtulun demesine rağmen hep alay ettiler, hep dövdüler, hep sövdüler. Vay, o peygamberler neler çekmiş. O peygamberlerin biz çektiklerinin %1'ini bile çekmiyoruz. Her şeyimiz rahat, her şeyimiz. Bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Sıkıntımız, gerçi bizim de aslımızda bize göre sıkıntılarımız var ama onların çektikleri çile tarif edilemez. Ve en sonunda Nuh Aleyhisselam da artık dayanamıyor. 950 sene sonra diyor ki, Ya Rab, bunlar artık yola gelmiyor. Artık bunlar azdı. Sen bilirsin Ya Rabbi, bunları helak eyle diyor. Ve bunun üzerine Allahu Teala, sen bir gemi yap, iman edenleri içine doldur ve hayvanlardan da birer çift gemiye doldur, erzaklarını da al. Ben büyük bir fırtına, büyük bir yağmur vereceğim. Yeryüzü suyla kaplanacak. Sadece gemiye binmiş olanlar kurtulacak dedi. Ve bunun üzerine de Nuh Aleyhisselam Allah'ın emrini tuttu. Gemi yaptı, müminleri bindirdi, hayvanları bindirdi, yiyeceklerini aldı, yağmur başladı. Ama nasıl bir yağmur ki çok şiddetli bir yağmur ve yeryüzünün her taşın altından da su fışkırıyor. Ve sonunda değerli kardeşlerim, kafirlerin hepsi boğuldu. Rabbimiz böyle azap ederse çok şiddetli azap eder. Bizi de azabından muhafaza eylesin inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.